Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A dusty Trip oynuyoruz. Yani Türkçesi tozlu bir yolculuk. Arkadaşlar e, bugün A dusty Trip çekiyoruz. Şimdi bir şey soracağım. Bu kapı mavi, bu kapı niye? Irkçılık var. Çıkar şu ağaç. Oha amına, bu ne, içeriye dalardı. Babamın evi gibi daldım, buna ne lan?
When I'm with you.
Abi sen nasıl bir şeysin ya? Alo kardeş. Selamun aleyküm. Hmm. Anlıyorum. Evet, çok iyi anlıyorum her şeyi. Tamam. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu birkaç kere denedim. <laughs> yüz metre ileri gidemedim. Ya nedenini sormayın, bilmiyorum. Lütfen. Arkadaşlar bu arada bu videoya eğer on like gelirse üç kişi yap. Arkadaşlar eğer de şey bu videoya on like gelirse iki kişi, yani benle bir arkadaşım, ama yirmi like gelirse dört kişi, hadi otuz like gelirse ekiple beraber minibüsle gideceğiz. Hadi ben de bunu burada söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Bence siz yaparsınız. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum, kusura bakmayın ama arkadaşlar ee, sizi burada çok bekletmek istemediğim için x iki hızında yaptım. O, o zaman iyi seyirler. Aa, oğlum kapıyı ben niye tamir ediyorum ya? Burada hiç mi usta yok? Arkadaşlar bu arada artık sizin like'larınıza göre bakacağız ikinci bölüme. Arkadaşlar bu arada gerçekten ben bu videolara büyük bir emek veriyorum. Hadi siz de böyle bana bir hani emeğimin karşılığı olarak bir yorum atın. Hadi belki bir videoyu beğenin ama en iyisi abone olun. Abone olmadın mı? Canın sağ olsun. Bir şey taktık artık. Oy motor.
Motor bu ne lan? Tak bakayım bunu. Radyatörü ben ne yapacağım? Aa su. Su bidonu. Su bidonu mu dedim lan ben bunu? Kimdi lan? Da be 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 be. Osuruk. Benzin en son. Be be be. Sanki ha? Kolum uzadı amına, öyle bir şey mi var? Ben sünger adam mıyım? Bu ne lan? Bir dakika. Ver şunu. The desert was a safe place. Bu çöl bizim için güvenli bir yer. Hiç sanmıyorum. Yazsaydı keşke birisi. Çok acıktım. Arkadaşlar kusura bakmayın, yiyeceğim. Lütfen yorumlarda canımız çekti lan hayvan deme. Maşallah dokuz lira. Lan dur. Bir dakika şu. O ne lan öyle? Nasıl bir açılış? Şimdi bir dakika. Ben buraya çıktığımda bu ne ya? Aha, aha burger. Bu burger acil durumlarda. Bu burger acil durumlarda. Bırak gitsin. Arkadaşlar hızlıca davranmalıyız. Acıkmaya başladım ve biliyoruz işte. Ama ne lan? Flashlight kesinlikle alacağım. Küçük şeyleri bagaja koyacağım. Büyük şeyleri arkadaki o şeye koyacağım. Hayır hayır ha. Tamam be, korktum. Baga girdik zannettim. El feneri tabii ki de her zaman lazım. Dakika. Şunu kapa. Kapa şunu.
Kafana. Ha, kapadı. Çok güzel. Evet. Şunu da bırakalım. Arabayı nasıl tuttum ben onu? Sana telsizi alalım.
It ain't that bad.
Ne yapacağız?
Do they know we, we got the film crew on board?
Ne yapacağım lan ben sana? Her zaman ana hocam silah göndersene be. Ya Allah seni.
Do they know we, we got the film crew on board?
Evde koyalım, belki babamla mesajlaşırız. Evet, her şey hazırsa. Bir dakika ya. Ben arkada yemek koyabilirim. Arkaya hiç bakmadık arkadaşlar. Arkaya bakalım. Tamam, gidelim. Evet. Selamünaleyküm hocam. Hocam aç kapıyı hocam. Gidiyoruz mu hocam? Hocam hocam. Be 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 be. Sus lan. Dakika. Şimdi. Ya Allah'ım yarabbim. İndir. Motoru baş. Oh, ana. Allah gidiyoruz lan. Al bir dakika. Bir dakika bir yer bulalım. Evet, çıkalım. Evet, ilk bir yer bulduk ama dakika. Benzine bakmam gerekiyor. Tamam, güzel, biraz var. Yapma ya. Arkadaşlar açık.
Baba. Ya sen nasıl kovalıyorsun lan? Bak. Zaten nasıl fark ediyor? Hmm. Lan oğlum bir sal. Şunları içeride benim benim. Hmm. Ver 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 babam ver. Boş ver.
When I'm with you, when I'm with you.
Hayır.